Evet, merhaba, selamlar. Bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlere modeminize kim bağlı, kaç kişi bağlı, IP adresini görmek isterseniz bunu göstereceğim. Programımız arkadaşlar Advanced IP Scanner. Hemen buraya yazıyorum. Linki direkt açıklama kısmında bulabilirsiniz reklamsız bir şekilde. Buradan direkt ücretsiz indir dediğiniz zaman iniyor zaten kendisi arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yok. Hiç hani virüstü, oydu buydu bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Güvenilirdir. Şimdi hazırsanız geçelim. Evet, çift tıklıyoruz buraya. Şimdi bakın böyle bir şey açılıyor. Direkt tara diyoruz. Ve bura şu an %0 diyor. Buranın dolması lazım birazdan. Evet, bu modemimiz TP-Link. TP-Link'in görmüş olduğunuz gibi MAC adresi de çıktı burada. IP'si de burada. Şu an %37 oldu. Evet, bu video çektiğim bilgisayar. Benim telefonum. Başka diğer bir telefon. Ve başka diğer bir telefon. Bu işte laptop. Bu laptopun sanal sunucusu. Bu da laptopla alakalı ama nedir ne değildir bilmiyorum. Ve zaten bu kadar. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Zaten videoda böyle kısa olacaktı. Evet, %100 olmasını bekleyelim biz yine de. Buradan hani bunları işte araştır diyebiliyoruz. Evet, uzak yeniden bağlantı. Tabii bunun içinde hani bir program var. O programı indirmeniz lazım. İşte bundan hani oralara, o şeylere ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar IP adresleri burada bakın 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106. MAC adresleri burada. Yani bütün hepsi burada. Program bu kadardı. Bundan şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Dil var. Siz dili yapabilirsiniz. Hata bildirebilirsiniz. İçindekileri görebilirsiniz. Video bu kadardı. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.